Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün planlı bir native ifadeyi çözeceğiz. With the intention of. Bir şeyi niyetiyle mi yapıyorsunuz? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. With the intention of Türkçe'de niyetiyle ya da amacıyla anlamında kullanılır. Bir eylemin amacını ya da niyetini belirtiyoruz. Native konuşmacılar bunu hem günlük hem biraz resmi durumlarda da kullanabilirler. Mesela I came with the intention of helping dediğinizde yardım etme niyetiyle geldim diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. İşte sizin için hazırladığım bazı örnek cümleler ve bunların İngilizce çevirileri. Öğrenme niyetiyle çalıştım. I studied with the intention of learning. Barış yapma niyetiyle konuştum. I spoke with the intention of making peace. Kazanma niyetiyle yarıştım. I competed with the intention of winning. Eğlenme niyetiyle partiye gittim. I went to the party with the intention of having fun. Sorunu çözme niyetiyle yazdım. I wrote with the intention of solving the issue. Dinlenme niyetiyle tatile çıktım. I went on vacation with the intention of relaxing. With the intention of yerine with the aim of ya da to, direkt to olarak da kullanabilirsiniz. Ya da intending to kullanılabilir. Örneğin I came to help ya da I studied intending to learn. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz with the intention of dediniz mi? Ne niyetle ne yaptınız? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. With the intention of winning, İngilizceyi fethediyoruz.